I'm very happy, and um, I thank the, the president for that, because was the player that I, I asked to stay.
Mutluyum, çok mutluyum. Başkanımıza da teşekkür ediyorum çünkü kalmasını istediğim oyunculardan bir tanesiydi. Bazen yeni bir transfer yapmaktansa elinizdeki oyuncuları tutmak daha önemlidir.
Sometimes it's more important players to stay than to bring new players, because the players that you want to stay are players that you know
Çünkü o o tarz oyuncuların neler verebileceğini bilirsiniz. Kim olduklarını, nasıl oyuncular olduklarını bilirsiniz ve bu kulüpte kalmak istediklerini bilirsiniz. Çağlar'ın da oyuncu olarak çok sevdiğim, çok hoşuma giden özellikleri var ki daha önce de kendisi kalmak istediğini belirtmişti.
who they are, how they are, and how much they want to be here. Um,
Biz buraya kulüpte kalmak isteyen, kulübe bağlılığı olan oyuncuların her zaman takımımızda olmasını isteriz ki ben Fenerbahçe'ye gelmeden önce de kendisiyle Roma'da çalıştığım dönemde ilgilenmiştim.
Söyüncü has a lot of things that are important for me as, as a player, but there is one thing that is even more important, which is his desire to be here.
Onu takıma katmak istemiştim. Fakat bu mümkün olmadı.
We want players that want to be here.
Ama o benim neler istediğimi biliyor.
We want players that are committed with the city, with the cause.
Ben de onun neler istediğini çok iyi biliyorum. O burayı çok seviyor ve burada kalıcı olarak e, transfer olmak istedi buraya.
Um, and I know, because I spoke with him before I came to Fenerbahçe, I spoke with him even as a possibility to join in Roma.
Atletico Madrid'in pek çok opsiyonu vardı ama kulübümüz gerçekten çok iyi bir iş çıkarttı. Çağlar da bu, burada kalmak için çok uğraştı. Yarın bizlerle Avusturya'ya gelecek ki Avusturya'da geçireceğimiz kamp bizler için çok önemli.
It was not possible. So he knows that I want him, and I know that he wants me.
Çünkü Avrupa Şampiyonası'nda da çok fazla oyuncumuz var. Kendisi de sakatlığı sebebiyle Avrupa Şampiyonası'na katılamamıştı.
Uh, on top of that, he loves the club, and he wanted to be one
Dolayısıyla yarın bizlerle birlikte çalışmalara başlayacak, bizim için çok önemli olacak.